Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrar. Motorun bugün ilk bakımını yaptırdım. altı yüz kırk kilometredeydi. yüz kırk kilometre falan geçtik kilometreyi. İlk bakımda yağını değiştirdiler. Cıvatalarını falan sıktılar. Ee, onun haricinde işte rolantisi biraz yüksekti, onu biraz düşürdüler. Fren sistemini kontrol ettiler. Onun haricinde başka bir şey yapmadılar. Toplamda iki yüz otuz T L bir servis parası aldılar ilk bakım olarak. E, motorun performansında herhangi bir değişiklik oldu mu? Evet, birazcık oldu. Tabii, e, yokuşlarda falan biraz daha rahat gitmeye başladı. Ben motoru hiç değiştirmedim. seksen C C yaptırmadım. elli C C olarak kullanıyorum hala. Gayet memnunum. Yani seksenlik yaptırmaya hiç ihtiyaç duymadım motoru. E, çünkü normal altmış beş yetmiş arası gidiyor motor. O yüzden değiştirmedim hiç. Motorda herhangi bir sıkıntı var mı? Motorda herhangi bir sıkıntım yok. Çalışma sisteminde herhangi bir sıkıntım yok. Gitmesinde bir sıkıntı yok. Çalışmama gibi bir durum yok. Sadece soğuk havalarda marş çalışmıyor. O yüzden ayak marşını kullanıyorum. Ee, kronik sorunları diğerlerin bahsettiği gibi bende yok. Yani hiçbir sıkıntı çıkartmadı şimdiye kadar. Sadece işte altmış beşin yukarısına çıktığın zaman bir titreme var motorda. O da zaten normal. elli C C'lik bir motordan bahsediyoruz. Kilometresi gözüküyor mu bilmiyorum. altı yüz elli bir kilometrede ya şu anda. Hemen çalıştırayım sizlere. Yani tek marşta çalıştı hemen. Hala hiçbir sıkıntısı yok. Rolantisi dediğim gibi yüksekti. beşlerdeydi. Onu biraz düşürdüler aşağıya. Çalışma sisteminde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet memnunum. Yani parçalarında oynama, ses gelme gibi bir şeyim de yok şu anlık. Daha gerçi yeni daha motor. altı yüz kilometrede. Ee, Ağustos ayında almıştım motoru. Şu anda altı yüz kırk kilometrede. altı yüz elli kilometrede. Herhangi bir sıkıntımız yok. Alacaklara tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim motoru. Ee, çünkü hani günlük hayatta bütün ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Bir yerden bir yere gitmek için toplu taşıma kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. Ee, soğuk havalarda sadece kullanmadım. Onun haricinde her zaman kullanmaya özen gösteriyorum.
Eğer sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz gibi cevaplayacağım hemen. Cevaplıyorum da zaten diğer videomda da gördüğünüz gibi. Şu anlık memnunum. Her şey yolunda. Değiştirene kadar buna gideceğim. R K S markasından memnun muyum? Evet, memnunum. Bundan sonra büyük ihtimal T R V, T R V iki yüz kırk dokuz var. Ondan almayı düşünüyorum. Bakalım onu şimdi araştıracağım biraz internette. Ee, kullanıcılarına da sordum. Gayet memnunlar. Su soğutmalı bir, bir motor. R K S markasından şu anlık memnunum. Herhangi bir sıkıntı çıkartmadı bana. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.